Halit Toprak, Dünya Uyuşturucu ile Mücadele Federasyonu Genel Başkanı, 01.1979 Şanlıurfa doğumluyum. Bir Dünya Uyuşturucu ile Mücadele Federasyonu amaç olarak uyuşturucu ile mücadele, ahlaki değerlerimize zarar veren her türlü oluşumla mücadele etmektir. Sigara ile, alkol ile, kumar ile, zina ile bizim dediğimiz şekilde milli ve manevi değerlerimize zarar veren her türlü oluşumla mücadele etmek maksadıyla bir oluşum işindeyiz. 2022 yılından bu tarafa Urfa halkına Türkiye genelinde hizmet ediyoruz. Bu yolda Rabbim bizleri inşallah hizmet etmeyi, hizmetkar olmaya nasip etsin inşallah. Bizler ziyareti sebebimiz demokrasinin olmazsa olmazı gazeteci arkadaşlarımızın doğru haber kaynağıyla halkımızı bilinçlendiren kuruluşları ziyaret ediyoruz. Bu vesileyle de GAP gündemini gerçekten takdir ederek takip ediyoruz. Allah sizlerden de razı olsun. Doğru bir yoldasınız. Bizler de sizlerin aracılığıyla inşallah uyuşturucuyla ya da işte ahlaki değerlerimize veren her türlü oluşumla inşallah mücadele edip vatanımıza, milletimize, ümmeti Muhammed'e hizmet etmeye çalışacağız.